Şehirdeki bunaltıcı kalabalık. Sağlıksız yiyecek ve içecekler. Kötü alışkanlıklar.
Horrible mistake was made. The weight would break.
Bacalarından zehir akıtan fabrikalar. İş çıkışı veya okul çıkışı sonrası otobüsteki balık istifi insanlar. Her gün bir alarm tarafından sabahın köründe uyandırılmak. Sabah erken kalkmaya karşı değilim. Fakat bunu bize her şehirdeki evde bulunan bu elektronik kutular sağlıyor. İçerisinde bulundurduğu program ve diziler sayesinde geç saatlere kadar uyumamamıza sebep oluyor. İzlemeseniz olmuyor. Çünkü daha önceden çok kez izlediğimiz için bağımlısıyız. Ve bu kutuları izledikçe aptallaşmaya devam ediyoruz. Bize daha iyi yaşam vaat ettiği için geçmek zorunda olduğumuz sınavlarımız var. Ama merak etmeyin, mezun olduktan sonra derdimiz bitmeyecek bu şehirde. Bu hafta sonu köy yollarına uygun bin dokuz yüz doksan beş model yerli aracımız Şahin'le gidip köyümüzdeki doğal yaşamı sadece iki günde olsa yaşamaya karar verdik. Sabah yaptığım ilk iş sadık köpeğimiz Johnny'ye mamasını vermek oldu. Bu arada bizim köyde tıpkı şehirli köpekler gibi köpek maması yiyen tek köpek bizim Johnny. Daha sonra onlara yem karşılığında bize yumurta veren tavuklara hak ettikleri yemlerini verdim. İşte bu milletin efendisinin, yani köylünün ekmeği, yufka. Sizlere Anadolu'daki çoğu köyün sonunu göstermek için traktör kasasında Pırıklı Köy denilen terk edilmiş bir köye gittim. Giderken mazotumuz bitti. Sağ olsun bizim büyük patron depoyu ıslatacak kadar mazot olarak sorunu çözdü ve yolumuza devam ettik. Malum Ekim ayındayız ve ekinler ekiliyor.
Burası İç Anadolu'da işsizlik sonucunda oluşan, köyden kente göç sebebiyle terk edilmiş ve harabe olmuş bir yer. Peri bacaları vadi yamaçlarından inen sel suları ve rüzgarların tüf denilen volkanik kaya parçalarını aşındırmasıyla oluşmuştur. Bu köyde de peri bacasına benzeyen tuhaf bir kaya parçası var. Muhtemelen yamaçtan inen sel sularının aşındırmasıyla oluşmuş. Buradaki çoğu ev kerpiçten yapılmış. Çünkü hem iktisadi bakımdan ucuz hem de kışın sıcak, yazın serin tutuyor. Bu köy terk edileli o kadar yıl geçmiş ki evlerin içinden bitkiler çıkmış. Köyde sağlam duran tek bir şey var. O da köyün tepesinde bulunan su deposu. Deponun yanına çıkıyorum. Yukarıda bir yere yapılmış ki yerçekim etkisiyle her haneye su dağıtabiliyor. Manzarayı izlemek amacıyla bu deponun damına çıktığımda Dinek Dağı'nı gördüm ve bu dağ bana Muharrem Ertaş'ı hatırlattı. Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş'ın babası Muharrem Ertaş bu dağa türküler yakmış.
Aman yanı geldi mi dünyada gurbetten, gurbetten, oy anam.
Muharrem Ertaş'ın sesi Japonya'da incelemeye alınmış. Bu inceleme sonrasında hatasız bir ses olduğu ve böyle bir sesin başka eşinin dünyada olmadığı anlaşılmış. Ayrıca yüksek perdelerde hiç zorlanmadan bozlak okuması da bilim insanlarını şaşırtmış.
The castle in the fray. If you knew that I could
Videonun başında şehrin kötü yanlarından bahsettim. Ama belki de sevdiğiniz kadın bu şehirde yaşıyordur. Belki de bu şehirde daha mutlu olacaksınız. Bunu kim bilebilir ki?
full arrows you.
You work for me. Don't forget, you work for me. Nobody else. You work for me. Don't forget, you work for me. Nobody else.
Beni de çek yerim. Hem pompacıyı hem motoru çekeceksin ki belgesel yapacağım.
<laughs> Tamam.